Devletin sahile çıkarma yapmadan önce bu araç sahile gidiyor. Bir mayın var mı? E, keşif e, maksatlı kullanılabilir veya e,
Drone'la da bir fotoğraf alsak çok güzel.
İnsansız deniz aracı projelerimizin bir safhasında daha buradayız. Şu anda Sancak adını verdiğimiz Yonca Onuk'la Havelsan şirketimizin beraber çalışmaları neticesi insansız deniz aracımızın önündeyiz. Deniz aracımız muhtelif kabiliyetlerin eklenmesine müsait olacak şekilde tasarlandı. Üzerinde silah sistemleri, radar sistemleri ve daha başka fonksiyoneliteyi artıracak muhtelif sistemleri geliştirecek e, potansiyel alanlarla beraber denizdeki İ D A sistemlerimizin yeni bir safhasını oluşturacak. Tabii İ D A'larda çok sayıda çalışmalarımız var. Bu da onlardan birisi. Onların entegre bir e, operasyon ortamında, hareket ortamı çalışmaları bizim için geleceğin hareket ortamına hazırlık açısından çok önemli. Bu da o yönde bir, e, bir adım. E, bu adımı atmamıza vesile olan bütün araştırmacılara, mühendislerimize, çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Ama tabii bu sadece bir başlangıç. Bunun daha yavaş yavaş başka kabiliyetlere sahip olduğunu ve kullanıcıdan gelen isteklerle veya hareket ortamının gerekliliklere beraber çok sayıda fonksiyonu görebilecek halde diğer hareket unsurlarıyla beraber çalışacak halde göreceğiz. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün güzel bir fırsat, güzel bir vesileyle buradayız. Tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah nice güzel görevler ve bize kabiliyetler kazandıracak faaliyetlerde bulunmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum bütün emeği geçenlere tekrar.